VAR sistemin telsizde takıldığına göre artık her şey hazır demektir. Kalecilerden okey alınıyor. İki kaleci de onayı verdi. Düdüğü az götürdü ve ilk düdük geldi. Pro Devils ATAŞEHİR City maçı başladı. Eren. Fatih Arabacı'ya doğru. Fatih. Pası yanlış oldu. Batu girdi araya. Batuhan attı çalımını, vurdu, golü yaptı. Batuhan girdi araya, vurdu, golünü yaptı. 1-0 oldu maç. Batuhan'ın yaptığı en iyi işlerden biri. Bir anda o presi, topu çalması ve çok hızlı kullanması topu golü getirdi. Emre verdi pasını. Yavuz müthiş bir tek dokunuş ama istediği yere gitmedi top. Şimdi Emre, Hamza Emre şutu sekti, gol oldu. Şansı da yanında Emre'nin. Şutu Eren'e çarptı. Ömer'i yanılttı ve top yuvarlanarak gidiyor kaleye. 2-0 durum. Kaptan Önder bıraktı Fatih'e. Özellikle Fatih ve Ali ile birlikte Ataşehir City'nin geriden oyun kurmaya çalıştığını görüyoruz ama ileride baskısıyla çocuk başarılı. Emre müthiş döndü Emre. Bıraktı, golü yaptı Emre. Emre yaptı, 3-0 oldu. Müthiş bir ara pası geldi. Harika bir dönüş. Şimdi Ömer verdi yanına. Gürsel Gündoğdu. Emre'ye doğru. Araya giren isim Batu oldu. Batuhan bıraktı Hamza Emre. Hamza Emre şutunu yaptı, golünü yaptı. Hat-trick geldi. İlk yarıda hat-trick yapıyor Hamza Emre Öztürk. Kendisinin üçüncü, takımının dördüncü golünü attı. Bacı. Eren, Emre, abisi. Yavuz. Topla döndü Yavuz. İki kişinin arasında kaybetti. Hakem oyna dedi. Ali kendi sürüyor araya. Ali kendi vurdu. Golü yaptı, 5-0 oldu. ATAŞEHİR City çok hızlı başladı. Pro Devils'tan üst üste top kayıpları. Ali harika iki çalım. Ali kendi sürüyor hala. Bir üçüncüsü geldi. Ali kendisini de çıkardı şimdi. Emir'in şutu çok kötü. <coughs> Ali'den harika bir...
Şimdi kullandılar. Emre vurdu. Korner. Hamza'ya doğru. Hamza. Topu kaybetti orada. Şimdi Eren Emre'ye bıraktı abisi. Emre bıraktı Fatih'e doğru. Fatih aradan verdi. Eren yeniden Emre'ye. Belki de çok çevirdiler orada topu ama kırmadı. Maçın ilk golüne çok, ikinci golüne özür dilerim. Çok benzer bir gol görmek üzereydik. <coughs> Emir aldı verdi orada, gol geldi. Çok enteresan bir gol. Bu gol Gürsel abiye mi yazıldı yoksa Emir'e mi? Bunu bilemiyorum ama çok enteresan bir gol. Ömer de öndeydi. Emre hemen kullandı. Fatih tekrar Emre'ye doğru. Emre çevirdi içeriye. Batu orada kalabalıktan çıkar topu attı golü Batu. 7-0 oldu. O da kendisinin ikinci golünü atıyor. İnanılır gibi değil. Gürsel geriye bıraktı Ömer. Şimdi uzun bir top Ömer'den Fatih'e doğru derken Ali girdi araya. Ali Ar attı çalımını ama Yavuz'a takıldı. Yavuz çok güzel çalımladı. Bıraktı Emre şutu dışarıya. Ceza sahasına girer girmez. Şimdi ver geldi pas. Hamza Emre. Yerden pası. Gürsel'in müdahalesi ama Batuhan'da kaldı yine top. Batuhan içeri doğru çevirdi. Emir vurdu, dışarıya gitti. İlk yarının son dakikaları artık. Baran uzun bir top. Herkes geçti, gol oldu ama gol iptal diyor kaleciye faul. Orada Hamza Emre Öztürk tarafından. Emre. Burakçın Atabey. Kendi sürdü içeri doğru. Verdi pasını Yavuz'a doğru. Yavuz karşı karşıya vurdu, dışarıya gitti. Verdi pasını. Eren sekti. Yavuz harika bir golü. Müthiş bir voley geldi Yavuz'dan. Boşta kalan top harika bir gol oldu. 7-1 oldu sayın izleyenler. Hareketlenecek oyun. Eren. Verdi pasını ama araya giren isim orada Emir oldu. Batuhan şimdi verdi pasını Hamza Emre Öztürk dokundu, golü yaptı Hamza. 8-1'e getirdi durumu.
Fatih. Verdi pasını. Emre. Emre'nin şutu direkten döndü. Devils'ın daha etkin oynadığını görüyoruz. Ama şu ana kadar skoru değiştirecek bir hamle yapamadılar. Şimdi Batuhan girdi araya. Batuhan. Karşısında Gürsel var. Çekti onda. Vurdu, golü yaptı Batuhan. Kendi ceza sahasında aldı topu. Rakip ceza sahasına karşı sürdü. İçeriye girme. Burak, Emre. Dön topla birlikte Emre. Yerden Yavuz. Pası Onur'a. Onur vurdu. Ters ayakta kalan Baran'a seken top gol oldu. Onur'un golü durumu 9-2 yaptı. Onur Güzel ikinci yarı girdi oyuna. Burak girdi araya. Eren. Emre. Burak. Sıyrıldı oradan Burak. 3 kişinin arasında verdi pasını. Onur sektirdi. Emre vurdu, dışarıya gidiyor. Özellikle Emre. Batu. Topla birlikte döndü Batu. Kendi sürüyor. Şut. Gürsel'den döndü. Onur. Yanına verdi. Emre yerden pası Yavuz. Şutu yaptı Yavuz, gol oldu. Kale önünde. Müthiş bir kontrol ve gol geldi. Durum 9-3 oldu. Emre Arabacı. Batuhan. Attı çalımını Ali Ar'a doğru. Ali Ar. Verdi pasını. Batuhan. Hakem Ahmet dedi. Pas oldu. Hamza Öztürk çıkardı. Emir vurdu, golü yaptı. Emircan Kula. 10'a 3 yaptı durumu.